BİTLO kripto para platformu sunar.
BİTLO senin devrin Bitlo.
Kripto dünyasının yeni fırsatı. İndirimli arz zamanı geldi. BİTLO Token ön satışı başlıyor. İlk yatırımcılardan olmak için başvurunu yap.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Bu haftanın en önemli verisi Amerika'da açıklanan enflasyon verisiydi ve pazartesi günkü ajandamızda bu veri vardı. Bugün saat 16.30'da Amerika'daki enflasyon verisi açıklandı ve küresel piyasalarda önemli bir etkiye neden olan ve Fed'in faiz kararlarında önemli bir etkiye neden olan bir karardı. Amerika'da açıklanan enflasyon verisi beklentinin üzerinde geldi. Aylık bazda beklenti 0.3 oranındaydı ama 0.5 olarak açıklandı. Yıllık bazda %2.9 olarak bekleniyordu. %3 olarak açıklandı. Yani 5 aydır Amerika'daki enflasyon rakamlarının yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini gözlemliyoruz. 5 ay önce Amerika'daki enflasyon verisi %2.4 civarındaydı. %3'e kadar yıllık bazda yükselen bir enflasyon rakamı karşımızda durmaya devam ediyor. Zaten bizim ajandamızda gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde geçici bir enflasyon yok, kalıcı bir enflasyon var tahminimiz ve öngörümüz vardı. Beklentimizi yine bu şekilde korumaya devam ediyoruz ve geçici enflasyon olmayacak. Bu enflasyon bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde ciddi bir türbülansa neden olacağıyla alakalı beklentimizin yine geçerli olduğunu söyleyebilirim. Tabii enflasyon verisi beklentinin üzerinde açıklanınca Trump sosyal medya hesabından yine Fed'e bir mesaj göndererek faizlerin düşürülmesi gerektiğinin tekrar mesajını yeniledi. Bu Trump tarafından Fed'e ikinci kez yayınlanan bir mesajdı. Artık faiz indirimlerini yapalım, roll yapalım diye bir mesaj verdi Trump. Yine faizlerin düşürülmesi noktasında ısrarlı, kararlı tutumunun devam ettiğini gözlemliyoruz. Ancak Fed Başkanı Powell yapmış olduğu açıklamalarda şu anda faiz indirimlerinin yumuşak olacağını, şu anda aceleci davranmayacağını da bütün toplantılarında sık sık ifade ediyor. Bu ne demek oluyor? Trump'la Powell arasında, yani Amerikan Başkanı'yla Amerika Merkez Bankası Başkanı'nın arasında bir gerginlik, bir kavga başlayabilir. Bu da Trump'ın Powell'la yola devam etmeyeceğinin işaretini bize verir. Şimdi piyasa Genel itibariyle bu beklentiyi nasıl fiyatlıyor? Beklentinin üzerinde bir enflasyon rakamı açıklandığı için piyasalar 19 Mart'ta Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimi yapmayacağını %90 civarında fiyatlamaya başladı. Malum 19 Mart'ta Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz toplantısı var ve faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini piyasalar bugünden itibaren yavaş yavaş fiyatlıyor. Hal böyle olunca piyasalarda da hareketlilik oldu. Kısmen de olsa hareketlilik oldu. Mesela ons altın tarafında bir gerileme gördük. Dolar endeksinde tekrar yükselişler gördük. Dolar karşısındaki varlıklarda bir gerileme gördük. Bugün 12 Şubat, saatlerimiz 17.20. Genel itibariyle kapanışlara bakalım ve etkilere bakalım. Daha sonra size bugün altın noktasında önemli bilgiler paylaşacağım. Çok çok önemli gelişmelere gebe kalacağımız bir 2025 yılı olacak. Neler planlanıyor? Amerika neyi planlıyor? Neden altın fiyatları bu kadar yükseldi? Neler olabilir gibi bugün önemli bilgilere sahip olacaksınız. Borsa İstanbul Yüz Endeksi 9810 puan seviyesinde 0.74 puanlık bir düşüş var şu an itibariyle. Yine bu baskılanma süreci, satış baskısı yine devam ediyor. Borsadan çıkan yatırımcı sayılarında da ciddi bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Burada sıkılan, zararına satış yapan yatırımcılar bir hayli fazla. Borsa uzun vadeli bir piyasa oluştuğu için, uzun vadeli piyasaya yatırımcıları sevdiği için burada sıkılan yatırımcıların yavaş yavaş çıktığı da görülmekte. Ama toplama baktığımız zaman büyük çoğunluk ciddi anlamda borsayı terk etmeye devam ediyor. O yüzden borsa tarafında satışların şu anda devam ettiğini gözlemliyoruz. Dolar kuru 36 lira 10 kuruş seviyesinde stabil yatay seyrini korumaya devam ediyor. Bir bakıyorsunuz 35.88, bir bakıyorsunuz 36.10, bu bant aralığında oyalanmaya devam ediyor. Euro dolar paritesi yatay bir seyirde günü tamamlıyor. 1.0344 seviyesinde. Avro TL kuru 37 lira 37 kuruş seviyesinde.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 240'tan fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Euro dolar paritesinde 1.03 seviyesinin altındaki her rakamı 1.03, 1.01.80 seviyesine alım fırsatı olarak görmeyi devam edeceğiz ve bu yıl içindeki 1.08 seviyesiyle alakalı öngörümüzde herhangi bir değişiklik yok. Çünkü enflasyon rakamı açıklandı, FED beklentileri fiyatlanmaya başlandı. Dolayısıyla acaba beklentilerimizde bir değişiklik var mı? Hayır, yok. Ons altın 2890 dolar seviyesinde, bugün gün içinde 2864 dolar seviyesine kadar gerileyen bir ons altın gördük. Şu anda tekrar dengelenme çabasını sürdürmekte. 2900 dolar seviyesinden çok da uzaklaşmak istemeyen bir ons altın var karşımızda. Malum 2940 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Burada yaklaşık 80 dolar civarında bir düşüş olduğunu gördük. Şu anda 2820 dolar destek seviyesini kısa vadede takip edeceğim.
Biraz daha dinlenmeye ihtiyacı olan bir ons altın var karşımızda. Gram altın TL fiyatı 3403 lira seviyesinde şu anda serbest piyasalarda fiziki altın tarafında, özür dilerim 3430 lira seviyesinde. Dolardan destek almaya devam ediyor gram altın tarafında. 3450 lira seviyesine kadar yükselmişti. Bugün gün içinde 3400 lira seviyesine kadar gerileyen bir gram altın gördük. Biz gram altında ons altını birbirinden ayırt ettiğimiz için elinde altın bulunduran yatırımcısının bozdurmak için aceleci davranmaması gerektiğini, elinde tutmaya devam etmesi gerektiğini, Temmuz ayına kadar 3700-3800, Temmuz'dan sonra yılın ikinci yarısında 4000-4500 lira aralığıyla alakalı beklentimizi korumaya devam ediyoruz. Ancak alım yapacaklar yine ons altını yine takip etmeyi sürdürecek. Gümüşün ons fiyatı 32.07 seviyesinde 0.80 puanlık bir artış var. Neden? 91 seviyesinin üzerindeydi rasyo. Tekrar 90.24 seviyesine kadar geriledi. Dolayısıyla gümüş biraz daha pozitif ayrıştı. Gümüşün gram fiyatı 37 lira 15 kuruş seviyesinde. O satışlar bir miktar yerini yükselişlere bıraktı. Orta ve uzun vadede yine yükseliş beklentimiz devam ettiği için biz gümüş tarafında rasyoya odaklandığımız için rasyo tarafındaki beklentimiz 72 seviyesi bu yılla alakalı ve dolayısıyla biz rasyoyu daha çok önemsiyoruz ve rasyo şu anda oldukça pahalı, yüksek. 72 seviyesini yıl içinde takip etmeyi sürdüreceğiz. Eğer beklentimiz gerçekleşirse gümüşün ons fiyatında 42 dolar seviyesini görmemiz sürpriz olmayacaktır. Yaklaşık 40 yıldır altın gümüş rasyosunda ciddi bir uğraş vardı. Bu uğraşlar artık trendin bozulmasına neden olacak. Bundan sonraki süreçlerde biz altın gümüş rasyosunda hani 80 dolar seviyesinin üzerindeki rasyoda altına geç, 50 dolar seviyesinin altındaki rasyoda da gümüşe geç. Tam tersi biz 88-26 seviyesinden gümüşe geçmiştik. Yani 90 seviyesinin üzerinden altın verip gümüş almak lazım. 50 seviyesinin altına sarkınca da altın verip, özür dilerim, gümüş verip altın almak lazım. Bunu böyle okumak lazım. Burada 80 doların yukarıda, 50 doların rasyoda aşağıda çok önemli olduğunu tekrar anımsatmak isterim. O yüzden diğer videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi altın gümüş rasyosu 90 seviyesinde ve üzerinde. Buradan rasyo üzerinde işlem yapmak isteyen arkadaşlarımızın elindeki varlıkları parite üzerinden değerlendirmesi önemli olacaktır. O yüzden biz rasyoda yıl içinde düşüş beklentimiz yine devam ediyor. Brent petrolün varil fiyatı 75.70 dolar seviyesinde %1,5 satıcılı. Burada negatif görünüm devam ediyor ve Trump'ın özellikle petrol fiyatlarını düşüreceğiz uyarısıyla birlikte biz bu yıl petrol fiyatlarında 70 dolar seviyesinin aşağısında rakam beklediğimizi daha önceki videolarımda açıklamıştım. Bitcoin tarafında da 94.574 dolar seviyesi var. 0.76 puan %1'e varan düşüşler şu anda görülüyor. Bitcoin tarafında da malum 85 bin dolar seviyesinde <clears throat> ilişkin beklentimiz devam ettiği için bu tarafta herhangi bir problem şu anda görünmüyor. Genel itibariyle baktığımız zaman da dolar karşısındaki varlıklarda kısmen bir geri çekilme var ama bu beklediğimiz düşüşler değil. Ons altın tarafını daha çok önemsediğimiz için 2820 dolar destek seviyesini takip etmeyi sürdüreceğiz. Yine bu altın tarafında son 7 haftadır yükseliş trendi yaşanınca bu hafta yine Çin tarafından yeni bir açıklama geldi. Bu da şu, Çin devleti sigorta şirketlerine altına yatırım yapma yetkisi verdi. Dolayısıyla 10 büyük şirket var Çin'de sigorta şirketi. Varlıklarının %1'ini altın yapabilecekler veya altın olarak satabilecekler. Bu da altın talebini tekrar canlı tuttu. Bu haftaki yükselişlerde önemli bir haber akışıydı. Çin devletinin sigorta şirketlerine altın alım satma yetkisi vermesi ve varlıklarının %1 civarında altına yatırım yapması noktasındaki izinlerin verilmesi altın tarafındaki talebi canlı tuttu. Dolayısıyla sigorta şirketleri, Çin'deki sigorta şirketlerinin 27.4 milyar dolar civarında altın alım yapması, varlıklarına altın stoklaması bekleniyor. O yüzden bu haftaki altın yükselişlerindeki önemli faktör buydu. Az önce de ifade ettiğim gibi size altın noktasında önemli bir uyarı yapacağım. Bir senaryo var. Bu senaryoyu anlatacağım ve bu yıl bu senaryo üzerinden birçok haber akışları duyacaksınız. Ben de size işte 12 Şubat 2025 yılında saat 17 sularında ki videomda ben size bunları tek tek anlatmıştım. Şimdi bundan sonraki gelen haber akışlarında, her ay gelen haber akışlarında bugünkü videoların etkisini altın tarafında, altınla ilgili küresel piyasalardaki haber akışlarında tek tek okuyacaksınız ve göreceksiniz. Kıymetli arkadaşlar, Amerika altın rezervlerinde yeniden bir değerlemeye gidecek. Çok önemli bir haber bu. Amerika Birleşik Devletleri özellikle altın rezervlerinde yeniden bir değerleme gidecek olması altın tarafındaki yükselişlerde etkili oldu. Ancak bu kamuoyuna yansıyan bir bilgi mi? Hayır. Bu sadece bir beklenti ama içeride perde arkasında bunun hazırlığı yapılıyor. Amerika Merkez Bankası Fed bilançosunda 1 ons altının fiyatını yıllardır 42 dolarda sabitledi ve yeni bir güncelleme yaparak altın, fiziki altınlardan bahsediyorum, Fed'den hazineye devredilecek. Yani Amerika Merkez Bankası'nın aslında burada altın tarafında bir noktada fiziki altınların hazineye devrini yapacak olması Trump'la Fed arasındaki kavgayı biraz daha tetikleyebilir. Hazineye devredilen altınlarla birlikte Amerika'nın borç kriziyle alakalı, Amerika'nın iflası ile alakalı birçok haber akışı duyacağız. Özellikle Amerika'nın malum 35 trilyon dolarlık borcu var. Bu borcu kendi cebinden ödemeyecek. Para basarak maliyetsiz bir şekilde ödeyecek veya ülkelere ödetecek. Ama Amerikan devleti veya Amerikan hükümeti kendi iflaslarına göz yumarak veya finansal varlıklardaki sıfırı göstererek aslında bir noktada kendi borcunu dünyadaki diğer ülkelerin üstüne yıkacak gibi duruyor. O yüzden Amerika'nın altın rezervlerinde yeniden bir değerleme hesabı yapması, yani güncel fiyattan değerleme yapması altın fiyatlarındaki bu manipülatif hareketleri, manipülasyon akışlarının önemli bir etkisinin olduğunu söyleyeceğim. Bundan sonraki süreçlerde bütün dünyada, ekonomi kanallarında, bütün finansal piyasalarda, bütün televizyonlarda, köşe yazılarında sık sık şu habere denk geleceksiniz. Amerika altın rezervlerinde tekrar yeni bir değerleme yapacak. 42 dolardan sabitledi bu fiyatı güncel fiyat üzerinden değerleyecek ve o psikolojik direnç seviyesi, hani bu yıl beklediğimiz, size Kasım ayında açıkladığım 3050 dolar, 3080 dolar seviyelerini gösterince o büyük resetlemeye aslında bir noktada hazırlık yapacak Amerika. Çünkü Trump'ın yanında sürekli güçlü bir şekilde poz veren Elon Musk dijital paraları çıkaracak. Özellikle Elon Musk'ın açıklamalarına dikkat ederseniz sürekli işte FED'de gereksiz memurlar çalışıyor, çok personel çalışıyor ve bu gereksiz açıklamaları yapıyor. Amerika'nın bütçesine, ekonomisine çok karışıyor, karışmaya da devam edecek gibi duruyor. Bunlar bir şeylerin hazırlığı. Tabii dijital paraların çıkış noktasında fiziki altınların varlıkları oldukça önemli olacak. Şu anda dünyaya, bütün ülkeye, başta Çin ve diğer ülkelere fiziki altın tarafında talebi oluştuğu için ve stoklarında ciddi bir anlamda altın stokladığı için yüksekten maliyet yapmalarına göz yumuyorlar. Ancak 2025 yılında, daha önce de açıkladım ben bunu size, ons altın tarafındaki oyalayacakları bant aralıkları net, daha önce açıkladım. Aşağıda 2580 dolar seviyesi, yukarıda 3080 dolar seviyesi. Bu bant aralığında 2025 yılında altının ons fiyatını oyalayacaklar. Bir bakacaksınız 2900, bir bakacaksınız 3000 dolar seviyesi. Ama yıla yayılmış süreçlerde bir bakacaksınız 2720, 2700, 2680, 2580 bu seviyelerde göreceğiz. Ve muhtemelen zamana yayılmış olan bir trend var karşımızda. O yüzden altın yatırımcısının bu yıl çok çok dikkat etmesi lazım. Bu anlattıklarım gram altın yatırımcısını bağlamıyor kesinlikle. Biz gram altın üzerinden, TL üzerinden işlem yapmadığımız için gram altın yatırımcısı bu uyarılardan nasibini almasın. Yani bunlar gram altın yatırımcısı bağlamıyor. Bu ons altın üzerinden yapılan bir değerleme olduğu için ons altını etkileyen bir durumdur. O yüzden gram altın yatırımcısı fiyatı değil miktara bakacak ve miktarını artırarak yoluna devam edecek. Ev almayacaksın, araba almayacaksın, yatırım yapmayacaksın, arsa almayacaksın vesaire. Sonuçta nakide ihtiyacın yok. Bırak elindeki altınların durmaya devam etsin ve miktarını artırarak yoluna devam et. Ancak yine ons altın tarafında bu düşüş beklentimizi öteledik mi? Hayır, kesinlikle. Belki belli bir zarar kabul ederiz. Oradan tekrar maliyet yaparız. Yıl içinde çok dalgalanacak bir kur var karşımızda. 2-3 hamle daha yaparız. Oradaki zararımızı çıkarız vesaire vesaire. Onları yaparız. Ama şu anda 2820 dolar destek seviyesini görelim. Oradan yavaş yavaş karar aşamasına geliriz. Ama şu anda o beklediğimiz seviyelere uzak bir seviyede olduğumuz için evet bugün ons altında bir gerileme gördük. 2864 dolar seviyesine kadar geriledi. Bizim beklediğimiz düşüşler bunlar değil. Ama kademeli olarak bu düşüşler gerileyince 2820 dolar seviyesine bakalım. Ondan sonra piyasadaki koşullara bakalım. Yeni yol haritamızı belirleriz. Ama şu anda bizim dolar pozisyonumuzu bozacak, hamlemizi yapacak herhangi bir gelişme yok. Ama bugün özellikle bu videoda hafızanıza veya ajandanıza not etmeniz gereken en önemli unsur Amerika'nın altın tarafında önemli bir planı var. Bu planı bugünden itibaren önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda bütün dünyada çok konuşulacak, çok tartışılacak bir konu. Amerika altın rezervlerinde yeniden bir değerleme hesabına gidecek. Altının yükselişinde, gizli yükselişinde bu önemli bir etken oldu. Farklı bir şey planlıyorlar. Bu plan bundan sonra farklı bir boyutta olacak. Özellikle Amerika Merkez Bankası Fed'in bilançosunda bugüne kadar yıllardır 42 dolardan sabitlenen bu değeri bugünkü güncel değerlerden tekrar güncelleyecekler. Tekrar bu güncelleme yaparak altını Fed'den, Amerika Merkez Bankası Fed'den hazineye devredecekler ve Amerika'da çok büyük kriz haberleri, çok büyük bir iflas haberleri bundan sonraki süreçlerde çok sık duyacağız kıymetli arkadaşlar. O yüzden Trump'ın planı, Elon Musk'ın planı budur. Bu yükselişlerin perde arkasındaki sebep budur. Ona göre gardınızı alırsınız, ona göre hamle yaparsınız ve bugünden itibaren, önümüzdeki haftadan itibaren bu planı bütün dünya basınında sık sık duyacaksınız ama ilk duyan siz olun istedim. Piyasayla ilgili bugünkü anlatacaklarım benim bu kadar. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun.
Kripto dünyasının yeni fırsatı. İndirimli arz zamanı geldi. BİTLO Token ön satışı başlıyor. İlk yatırımcılardan olmak için başvurunu yap.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin BİTLO.